Son yıllarda dünyada hızla yayılan deizm sizce tam olarak nedir? İnançsızlık mı? Vazgeçiş mi? Tepki mi? Belki de bunların hepsi. Dinden uzaklaşanların büyük ilgi gösterdiği deizm nedir? Nereden çıkmıştır? Kaça ayrılır ve deizmle nasıl mücadele edilir? Hadi gelin beraber deizm üzerine düşünelim. Deizm, kişinin sadece akıl ve gözlem yoluyla Tanrı'ya olan inancını esas alan felsefi bir görüştür ve 17. yüzyılda kiliseye tepki olarak doğmuştur. Kilise, saltanatın yanında yer alarak halkların ezilmesine göz yumar. Buna tepki olarak halk Allah'ı inkar etmez ama kiliseye olan tepkisini deizme yönelerek verir. Bunun sonucu olarak deizm, vahye dayalı her şeyi reddeder. Yani bu felsefe bir tepki hareketi olarak başlar. Deistlere göre kainat yaratılmıştır ama yaratıcı her şeyi kendi haline bırakmıştır. Üç grup deist vardır. Birincisi, ateizmden deizme kayanlar. Kainatın mutlaka bir sahibi var ama ben istediğim her şeyi yapayım, ne olur ne olmaz diye de Allah'a inanayım diyenler. İşin aslı bir şeye inanmak istese de sorumluluktan kaçanların toplandığı görüş bu diyebiliriz. İkincisi, daha ziyade İslam dünyasında var olan insanlardaki eksikleri dine mal edip dinde eksiklik varmış gibi değerlendirerek tamamen bir tepki hareketi olarak deizme kayanlar. Üçüncü grup ise farkına varılmayan deizm diye de adlandırabileceğimiz kişinin fiillerinin kendine ait olduğunu zannedip olan biten her şeyi determinist bir anlayışla sadece sebep ve sonuçlara bağlayarak izah etme gayreti içinde olanlar. Bu sınıflamayı kısaca özetlersek, ateizm kaynaklı deizm, tepkisel deizm ve farkına varılmayan deizm. Peki, tepkisel deizmin tepkisi neye?
Dindar olarak kendini ifade eden insanların din anlayışıyla hayat tarzı arasındaki çelişkiler, cahillikler ve ahlaksız davranışlar, çağın getirdiği problemlere yeterli, yeni ve ikna edici cevap ve fikirler üretemeyen dogmatik ilahiyatçılar ve aydınlar ve bir de toplumu hızla dönüştüren dijital devrimin beraberinde getirdiği sığlık, içe kapanıklık, maddiyatçılık ve gerçek ötesi yeni bir hayat formuna doğru insanların yönlendirilmesi ve bu konunun çözümüyle ilgili henüz yeteri kadar çalışma olmaması. Deizm bir zehirse panzehir nedir? Çocuklarımızın bizde gördüğü tutarsızlıklar onlara elbette yansıyacaktır. Bu durumda varsa eğer öncelikle söylem ve fiil tutarsızlığımızı düzeltmeliyiz. Tepkisel deizme kayan biri, insanlarda gördüğü gayri ahlaki halleri dinden kaynaklanıyor zanneder. Deizmle mücadelede diğer bir prensipse, İslami hakikatleri anlatırken nasihatler, Kur'an'ın ruhuna ve muhatabın seviyesine uygun, makul ve dengeli olmalıdır. Bir diğer önemli tedbirse insanları dijitalliğin sığlığından ve geçiciliğinden çıkarıp tekrar kitap kokusuyla buluşturabilmektir. Problemleri çözerken muhatapları iyi tanıma en önemli meselelerden biridir. Bir arkadaşımıza bir kitap okutmak istiyorsak önce o arkadaşımızı iyi okumamız gerekir. Deizmle mücadele, iman hakikatlerinin bilhassa kader anlayışının kalplere yerleştirilmesiyle mümkün olabilir. Deizm, tepkisel bir kaçışın adıdır. Hastalık yoktur, hasta vardır kuralınca muhatabı iyi tanıyıp şahsa özel çözümler üretebilmek en önemli marifet olsa gerek. Belki de deizmle ilgili bütün sorularımızın cevabı Bediüzzaman Hazretlerinin yazdığı kitapların satır aralarında saklıdır. Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.
Tebessümünüz hiç eksik olmasın.
Hayalleriniz gerçek olsun.
Allah korktuğunuz her şeyden sizleri korusun inşallah.
Dünya küsmeye, darılmaya değmez.
Ummadığınız güzellikler sizi bulsun.
Tekrar yeniden başlıyoruz.
Güzel günler gelecek.
Yeniden başlamak, yeniden doğmak gibi.
Bir nefes sağlık, bir dünya mutluluk.
Bu yılda gösterdiğiniz ilgi ve desteğe layık olmaya çalışacağız. Yepyeni makalelerle yolunuza ışık tutacağız. Biz büyük bir aileyiz. Varlıkta ve darlıkta beraberiz, biriz. Hepinizi seviyor, teşekkür ediyoruz. Hepimiz.